Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Birlikte sabahlayacağız. Evet, birlikte sabahlayacağız bugün. Artı yarın, yani yarın olmuş oluyor. Neyse, çok iğrençti yani, bunu bu espri kim yapmıştı? Neyse, birazcık daha azıcık sessiz konuşuyorum çünkü annem uyuyor içeride. Ne zaman odasına çıkar yeter bilmiyorum. Ama
Babam gelince gider herhalde.
evet. Biz Öykü'yle ne yapıyorduk? Stranger Things izliyorduk. Şimdi birazcık daha geç saate başlayalım dedik.
Arkadaşlar benim birazcık uykum geldi, o yüzden kahve yapacağız şimdi.
Evet, o yüzden şimdi birlikte kahve yapacağız. Ama şöyle bak. Kahve yaptım.
Çok ses.
Ne? Ne içersin? İkisi bir arada mı? İkisi bir arada mı?
Nescafe'nin içini içmek istiyorum.
Tam bu damla sakızlıymış bak.
Tam sakız içmek istemiyorum.
Ben damla sakızlı içeceğim. Hayır, ben damla sakızlı içmeyeceğim.
Tamam, değişik.
Başka zaman içeriz.
Sıcak suyu kaynatmamız gerekiyor mu?
Sen sıcak suyu koy şimdi. Şuraya.
Zaten koyuluydu. Bakalım ne kadar var.
Bardakları çıkar. Bardak alalım. Size kupa koleksiyonumuzu göstereceğim. Yani koleksiyon den- diyebilir miyim artık? Sizin ne kadar var bilmiyorum ama bakın ben bunu Öykü'ye almıştım eskiden.
Evet.
Çok güzel. Biliyorsunuz Öykü'nün Yoda'ya zaafı var. Ben benim en sevdiğim bardaklardan biri. Ben bunu içmek istiyorum. O sıra saçımı çözeyim mi sence yoksa kalsın mı böyle? Bence kalsın.
Ben
Çok rahatım çünkü.
sence bunda mı yapayım? Yoksa bunda mı yapayım?
Normal bardakta yapabilirsin onu yine.
Olabilir.
Bu arada ben beş buçuk gibi falan uyudum. Yedi buçukta uyandım.
Ben de altıda uyudum. sekizde uyandım.
Ama şimdi yazın sabahlamakla kışın ortasında sabahlamanın bir farkı var yani.
Kışın sabah. Güzel mi?
Güzel. Çünkü yazın sabahlayınca daha güzel oluyor. Biz yazın hiç sizinle sabahlamış mıydık?
Ben bundan içeceğim.
Aliye gelmişti ve benim kuzenim gelmişti.
Arkadaşım var.
Böyle birlikte sabahlıyorduk, aşırı eğlenceli oluyordu. Haftanın tüm günleri neredeyse sabahlıyorduk yani.
Arkadaşlar belki on beş gün tatil hale gelirse bir daha sabahlama gelebilir.
Evet, Ali bize gelirse sabahlama vlog gelir yani kesin.
Ben de arkadaşımın aldığı bu bardakta içeceğim.
Çok soğuk.
Çok tatlış.
Hadi su kaynasın artık.
İçine dökelim mi? Hı.
Ben döktüm. Birazcık damla sakızımı koysak diyeceğim de gerek yok bence. Manita. Şu kızın yaptığı şeye bakın. Gitti çöpstiği kafasına soktu.
<laughs>
Geri çıkaracaksın değil mi onu?
Tabii ki de. Olacak inşallah birazdan kaynar suyumuz.
Suyu getireyim ben.
Ben artık şöyle şöyle.
Kaynadı kaynadı.
Oh. Şuradan geri takayım. Sadece eğlencesine taktım.
Leo mu geldi? Leo. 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 Gelecek mi? Evet, kahvelerimizi aldık. Salona geçtik. Arkadaşlar ben ne yaptım? Size hemen anlatmam lazım ne yaptığımı. Ama şu kamerayı bir yere koymam lazım şu an. Arkadaşlar birazcık daha ışık ekledim. Tam ışığı açmak istemiyorum. Yukarılardaki geyiği falan açtım. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Bu kılıfın böyle arkasında bu eskiden Öykü'nün olduğu için hatta izleri duruyor birazcık.
Arkadaşlar yeni tabletim.
Bu eski, Öykü'nün eski tableti, tamam mı? Bunun da kılıfına Öykü eskiden stickerler falan yapıştırmış ve burası falan bayağı kirliydi yani. Resmen siyah olacaktı. Ben de tableti çıkardım. Bu kılıfı yıkamaya götürdüm. Tabii bir dakika şunun parlaklığını kısayım gösterirken falan. Ben bunu yıkamaya götürdüm bunu çıkarıp. Ben bunu işte kılıfı alıyorum, suya sokuyorum. Cif yani full cif, tamam mı buralar? Suya bandırıyorum, çekiyorum, bandırıyorum, çekiyorum. Fırçayla, süngerle falan şey yapıyorum. Ve ben ne unuttum sizce? Apple Pencil'ı içinde unuttum bunu ve o kadar fazla yıkadım ki. Ama yani hiçbir şey olmadı ve hala çalışıyor. Bakayım. Çalışıyor. Aa, şifremi de görmüş oldunuz bu arada.
Ne yapacaktınız senin şifreni?
Bir şey olmaz. Benim şifrem dünyanın en kolay şifreleri olabilir. Yani nasıl diyeyim?
Benim şifrem de Elif.
Kolay ama bulunması zor. Yani direkt böyle yani.
Hadi aç bakalım Stranger Things.
Evet, biz de bu sırada birazcık birazcık Stranger Things izleyeceğiz biz.
Sesini de kıs birazcık bence.
Sonra ne yaparız?
Çay.
Yapacak güzel bir şey bulmalıyız.
Şunu yap.
O ne? Kardan adam. Ay Noel Baba. Sen bana yaptırmıyorsun ki onu. Ayrıca sen onu bozmuşsun.
Hayır bozmadım.
Böyle ip, böyle kumaştan bir şey geçirmeli bir dikiş şeyi var. Ondan almış Öykü ama bozmuş. O kadar aynı yere o kadar fazla deliyor ki. Şey kalmıyor yani. Delecek yer kalmıyor artık. Sürekli, sürekli boşluk boşluk kalıyor ve o artık oradan geçmiyor. Bozmuşsun yani. Arkadaşlar bir anda saklama alanım bitti. Son silinenlerimi falan sildim. CapCut'taki şeyleri sildim. Oranın da son silinenlerini falan sildim. Şimdi tekrar başladım. Kap getirir misin? Minik bir kase. Ona yeter, yeter mi? Fark etmez. Hepsinden azar azar koyalım. Çok fazla var.
Bence buna yeter.
Yani.
Benim normalde yemek yiyince uykum gelir. Ama abur cubur yiyince gelmez herhalde diye düşünüyorum. O ne yaptın, ne yaptın? Obez edeceğim size ha. Maşallah. Bence bu kadar yeterli. Benim en sevdiğim çikolata normalde Kinder'in tüm çikolataları. Ve dolapta Kinder var ve yememek için zor duruyorum şu an. Tutup koymayı unuttum. Açmamı ister misin? Ben açamıyorum lazım ve bıçakla açayım istersen.
Şimdi açmaya çalışacağım.
Benim saçım niye bu kadar garip duruyor ve şu ışıklar o kadar yansıyor ki.
Tamam yeter bence. Dört tane.
Evet. Şimdi bunları götürüyorum. Şu tabağa bakın.
Sen şunları götür, ben şunları içeyim.
En sevdiğim, en sevdiğim. Saçımı çözeceğim ve tekrar bağlayacağım. Çünkü evet. Granola yemem lazım şu an. Üşendim açmaya. Hadi bakalım. Döküyorum ben. Ben çok sakarım. Geldik. Kahveler bitti. Bir bölüm izledik daha Stranger Things'ten. Stranger Things normalde biz bitirmiştik. Hatta kuzenimle birlikte bir kez daha bitirmiştik. Şimdi bir daha izliyoruz. İkinci sezondayız şu an. Ama ben dedim ki okey bir sezon atlayalım dedim. Kabul etmedi. Neyse izleyelim. Belki de unuttuğumuz yerler vardır. Hadi çay yapmaya. Kalk, kahveni bitirmemişsin.
Ya bitiremedim, midem bulandı.
Öykü kesin uyuyacak.
Uyuyacağım.
O karanlığa geldi. Leo ne yapıyor ya? Yerde yatıyor öyle. Daha demin de halıyı ters çevirmiş. Halıyı şey yapıyorduk. Tırmalıyorduk kedi gibi.
Bak bitirdim.
Aferin. Bence suyu kaynatmayalım. Direkt şuradan sıcak su koyalım.
Bak. Dop dolu vardı, su
Aferin.
Sen
Nasıl ayağını söylemeye başladık kız?
İyi.
Ay bu su kahveli oldu biraz. Bir şey olmaz.
Aa evet, kurabiye yiyeceğiz şimdi.
Bisküvit.
Ay midem bulandı.
Bisküvit.
Biz niye çay içmek zorundayız?
Kafeinli kanka.
Black Lafel ver bana. Şurada var bir tane, senin için ayırdım. Birisi içer diye bak, yeşil çay.
Ben siyah çay içmek istiyorum.
Siyah çay mı? <laughs> Siyah çay mı?
Siyah çay. Uf, çok güzel kokuyor.
Tadı aynı değil mi?
Aa, turuncu oldu.
E siyah çay diye geçiyor. Allah Allah, ne bileyim ben.
Ama bakın mesela siyah çayla geçiyorsa siyah olacak.
E, rengin siyah mı olmasını bekliyorsun yani?
Bana ne yani? Kızım benimki niye? Ay ben çay içmesem.
İçeceksin. Uyuyacak bu. Ben biliyorum. Öykü uyuyacak yani. Hep biz sabahlarken en son ben uyuyordum hep.
Ama
Ha. Buranın da ışığını açayım. Ay arkadaşlar geçen şu beyaz çikolatalı Antep fıstıklı granoladan arıyordum ve markette varmış. Ben bulamıyormuşum. Şimdi püsküvit koyacağız. Hepsini getireyim mi? Evet. Ne dedi bu? Böyle aldım. Şu hayatta en sevdiğim şeylerden biri çaya bisküvi bandırmak olabilir. Yani normalde çay su yani aslında ama bisküvi suya bandırınca aynı tat olmuyor yani. Hani çayın o güzel tadı geliyor ağzınıza ya, ona bayılıyorum.
ah telefon düşüyor. <laughs>
Saçıma bakın.
Benim de saçım tatlısı.
Burada bir sıkıntı var ama. Mesela duştan çıkınca saçım normal hani dalgalı oluyor su ıslak olduğu için. Kuruyunca yani kurutma makinesiyle kurutunca aslan yelesi gibi oluyor böyle. Ve normal ıslak yatınca, yatıp kalkınca da aynen bu şekilde oluyor. Yani bu şekilin daha şekilli halini düşün. Bayağı dalga dalga oluyor. Ama mesela altlar kıvırcık gibi oluyor. Orta katman dalgalı, en üstü de en üstü de düz oluyor saçımın.
Biraz sessiz konuş.
Bazı yerleri düz oluyor. Çok garip. Çok tatlı oldu. Şimdi Öykü'yle ben kimim oynamaya karar verdik. Ama şöyle oynayacağız bak. Sen aklından birini tutacaksın, tamam mı? Sen o kişi olacaksın. Ben de aklımdan birini tutacağım, ben o kişi olacağım. Sen diyeceksin ki mesela bana, sen yok sarışın mısın, şöyle misin, böyle misin diye soracaksın, tamam mı? O zaman ben kendiminkini buraya yazıp size gösteriyorum. Öykü sen bakma. Ben ne olayım?
Ben de zaten resim çiziyorum arkadaşlar.
Ben ne olayım?
Hmm.
Kim olayım?
Bakarsan küseriz.
Tamam göster ve sil.
Gösterdim.
Ay çok zor, ben ne olacağım? Bakma. Tersten geliyor size büyük ihtimalle ama <laughs> bence anlamışsınızdır.
Şimdi şey mi ama ben yazdım mesela kendimin ikisini.
Sen bana soracaksın ama kız mısın erkek misin nesin? Gel biraz.
E, dur ya. Ben şimdi sana kendi yazdığım şeyi mi anlatıyorum? Yoksa seninkini bilmiyorum.
Bak ben sana diyorum ki Öykücüğüm mesela kız mı senin karakterin, seçtiğin karakter?
Evet.
Bu.
Ha, bilme ha ta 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 ta. Seninki kız mı?
Hayır.
Sen- Ben sana ilk ne sormuştum?
Kız mı erkek mi diye sordum.
Sen ne cevap verdin?
Kız.
Kız mı erkek mi diye sormamışım. Evet veya hayır denecek sorular sor- soruyoruz.
Evet. Tamam. Ama senden mi kadın mı?
Tamam. Esmer mi?
Saç rengi olarak mı? Vücut rengi olarak mı?
Saç.
Evet. Sarışın mı?
Hayır. Tanıdığım biri mi?
Evet.
Hayır yani şey olarak tanıştığım biri mi yani?
Hayır. Oyuncu mu?
Hayır. Şarkıcı mı?
Hayır. Saat üç olmuş bu arada arkadaşlar.
Evet, üç buçuk saat.
Benim bildiğim dizide oynadı mı?
Hayır. Seninki sunucu mu?
Hayır. Ee, ne sorabilirim? Karısı var mı?
Yok. Kocası var mı? Evli mi? Yani.
Evlidir herhalde. Bilmiyorum.
Kim acaba?
Ne sor?
Öykünün aklına soru gelmiyor. Mesela bir insan hakkında ne soru? Ya gözünün rengi bile sorulabilir de Öykünün aklına gelmiyor bunlar yani.
Tamam, gözün rengi kahverengi.
Kahverengi.
Tamam. Sor.
Hmm, kırk yaşından büyük mü?
Bilmiyorum.
Yuh.
otuzlarda bir şey herhalde. Evet, otuzlarda bir şey. Ya, hayır yani büyük değil.
Tamam.
Ben tanıyor muyum bu kişiyi?
Evet.
Hiç fotoğrafın falan var mı?
Bir soru sorabiliyorsun. Ee, senin tuttuğun kişi senin tuttuğun kişi bu sene bir dizide oynuyor.
iki bin yirmi beş mi?
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş.
Oynadı.
Oynadı derken bitti o zaman.
Yani oynadı. Filmi de var şu anda.
Ha, film yani.
Film. Gitti. Ay çok şey verdim ha. Neyse neyse neyse.
Kanka buldum ben bu arada. Neyse. Sen de
<laughs> Eee, Hmm, eski eskiden mi ünlüydü yoksa şimdi mi ünlü olmaya başladı?
Eskiden beri.
Ha.
Kanka sen hiç düşünemiyorsun ha. Çok gen boş sorular soruyorsun. Hiç inemedin şu an. Seninkini buldum ben.
Ne?
Ama sen benimkini bulmaya devam edeceksin. Seninki Ceyda Kasabalı.
Tamam. Hayır. <laughs> Bulamadı ki ki.
Oha! Ama gittik falan dedi.
Galasına gittik demedim ki. Filmine gittik dedim.
Aa. Bu sene ben hangi filme gittim hatırlıyor muyum ya? Vallahi hatırlamıyorum.
Bir ipucu daha vereyim mi?
Verme.
Tamam vermeyeyim, bana ne?
Ben mi soruyordum?
Evet sen soruyorsun.
Peki biz bu filme Nisa'larla mı gittik?
Evet. Ya söyle o zaman Allah'ım.
Ecem Erkek.
Evet buldu ya.
E tabii ki de bulurum. Sen benimkini bulmaya devam edeceksin ama.
Ya ben bulamadım ya.
Ya kanka hiç sen doğru düzgün soru sormuyorsun ki.
Ya aklıma gelmiyor.
Mesela şu an senin bildiklerin ne benim tuttuğum kişiler hak- hakkında?
Kahverengi gözlü erkek. Eskiden ünlüymüş.
Yo hala ünlü belki de birazcık. Es- eskiden beri ünlü dedim yani.
Eskiden beri ünlü.
Ya mesleğini falan bilmiyorsun ama hiçbir şeyini.
Tamam mesleği ne?
Şarkıcı.
Fark etmez.
Hayır.
<laughs>
Ya hiçbir şey bilmiyor ki şu an. Sadece erkek şarkıcı bir de kahverengi gözlü olduğunu biliyor. Başka bir şey bilmiyor. Yaşını sor, saçını sor.
Yaşı kaç? otuzdan büyük mü yaşı?
Büyük.
Kim olabilir?
Ya bilmiyor ki daha soru sormadın. Neyine tahmin ediyorsun? Birazcık daha soru geliştir.
Saçı hangi renk? Kahverengi mi?
Evet.
Kahverengi saçlı. Kahverengi gözlü.
Sarışın, sarışın şarkıcı mı var ya?
Var.
Erkek.
Yok.
Hiç aklıma gelmedi.
Erkek. Kahverengi gözlü. Kahverengi saçlı. Ay ne olur. Çok, çok merak ettim şu an. Neyse sonra devam ediyorum.
Bulamayacak.
Ya
Ya gerçekten bulamayacak yani. Söyleyeyim mi?
söyle.
Bulamayacaksın çünkü. Serdar Ortaç.
O kel. <laughs>
Ee saçı var ama var kel değil bu arada.
Onun saçı siyah.
Kanka siyah saç diye bir şey yok.
Var.
Siyah saç diye bir şey yok. Siyah saç diye bir şey yok bu arada.
Var.
Yok bu arada.
Var. Kim dedi be?
Kanka Bakacağım.
Kim dedi siyah saçlı diye birisi yok diye yani? Kim demiş olabilir?
Kanka siyah saç sadece pe peygamberlerin öyle bir şey varmış. Siyah saç.
Din hocam mı söyledi?
Bak dur.
Siyah saç var mı? Var ya var.
Yüklen.
<laughs> Dünyada tüm insan saç rengi içinde en koyu ve en yaygınıdır diyor Google amcamız.
O zaman siyah göz yoktu. Ben saçla gözü karıştırıyorum.
Evet, siyah göz yok zaten. Göz bebeğin siyah senin sadece. Siyah göz yok. Çok koyu kahverengi var.
Of.
Of.
Of, bir tur daha oynayamayayım. on dakika. on dakika sadece bir tur oynadık Öykü.
Ya ben bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sıkıldım.
Ben de.
Yapacak bir şey bulmamız lazım bizim artık.
Evet vallahi ben sıkıldım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Öykü, Öykü düşünemiyor.
Bilmiyorum.
Öykü düşünmeyi bilmiyor. Yani fikir de üretemiyor şu an. Bakın Öykü düşünmüyor.
Üretebiliyorum ben fikir.
Üret.
Bazı zamanlarda ürete, üretebiliyorum.
Anlıyorum. Sessiz karaoke yapalım mı?
Sessiz görün ki.
Yapmadınız mı? Yani açacaksınız televizyondan sesini full kısacaksınız zaten.
İyi tamam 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 yapalım.
Ama emin misin? Ay manyak gibi geldi. Şimdi manyak işi gibi geldi. Şey sessiz karaoke şey bu arada.
<laughs>
Sesi açmayacaksın. Sadece böyle sessiz sessiz şarkı söyleyeceksiniz böyle. Falan. Okuyacaksınız şuradan. Anladın mı?
Aa, evet anladım.
Bir hayal et kafanda, manyak işi yani.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, mutfağa gidelim mi?
Ne yapacağım mutfakta? Kızım kusacağım zaten ben birazdan.
Gerçekten o kadar çok abur cubur yedik ki.
Tamam mutfağa gidelim. Hadi bakayım ne bulacağız.
Çay. Çay, çay içelim. Uyuyor artık. Uyuyormuş resmen. Ay. <gasps> Charlie Leo sandım. Çay yapalım değil mi?
Çay mı? Puh.
Eh, midem bulandı. Çayı görünce midem bulandı şu an. Granoladan bir parça ağzımıza atalım mı?
Ben Robis. Robis. Ben sen.
Robis.
Robis aldım.
Bizim pijamalarımız şaka mı bu arada?
Şaka. Ay.
En sevdiğim, en sevdiğim. Çok güzel.
Öykü sanırım Probis seviyor ama pek anlayamadım. Hı. Hı. Konuşamadım ben. Benim en sevdiğim çikolata. Gösteriyorum yani evrenin en güzel çikolatalarından biri. Bu. Ama beyaz olan.
Ben de bunun şey halini seviyorum.
Ve Kinder'in tüm çikolatalarını seviyorum.
Kinder'in. Hmm.
Hani çubuklu olan falan var ya.
Evet, çubuklu olan benim en sevdiğim.
Onlar çok güzel.
Bir de sürpriz yumurta olanlardan. Ama çikolatalı olan. Dışı.
O sürpriz yumurtanın içindeki çikolata var ya. Bu en öyle aynı.
Hmm.
Biliyorsun değil mi? Hiç tadı aynı olduğu şey olmadı mı?
Yo. Hiç fark etmedim.
Arkadaşlar saat yani beşe geliyor. Ve yani çok fazla uykum yok hani ama uyumak istiyorum. Çünkü bilmiyorum ya, yazın sabahlamak daha zevkliydi. Şimdi çok zevksiz. Öykü de zaten gözü açık uyuyordu yani daha demin resmen. Şimdi tabii tabii ki aşırı sıkıldım ve uyumak istiyorum artık. Sen uyumak istiyor musun?
Evet.
Uykun var mı?
Biraz.
Benim de uykum azıcık var ama uyumak istiyorum yani. Mis mışıl mışıl uyumak istiyorum. Uyusak mı? Uy- uyuyalım mı gerçekten?
Evet, uyuyalım bence.
Saat daha beş bu arada yani.
Hayır, dört on dokuz.
<laughs>
Hı.
O kadar beynim gitti ki. Saat beş falan şu an. Uyusak mı uyumasak mı kararsız kaldık ama bence uyuyalım. Ama ama hayır, ben gidip yatağımda uyumak istiyorum.
Burada uyuyalım ama. Hayır, burada uyuyalım.
Burada uyumak ne ya? Tamam, şu büyük örtüyü ben alırım o zaman. Tamam. O zaman biz uyuyalım ama ara tatilde Arya bize geldiğinde o kadar eğlenceli olacak ki sabahlama vlog. Çünkü aile geldiğinde yani daha fazla kişi oluyoruz ve daha çok aktivite oluyor ve konuşacak çok konu oluyor yani. Öyle sabahlama vlogumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki sabahlama vlogda on beş saatiyle gelir inşallah. Görüşürüz.